Nişantaşı Üniversitesi Nish TV olarak Feshane Kültür Merkezi'ndeyiz. O büyük fuarların tanıtım kültürünün yapıldığı yerdeyiz.
İyi, güzel bir şey yani. Feshane de güzel, insanlar için, toplum için, tanıtıcı yani. Yani nasıl söylesem, Türkiye'nin her tarafını tanıtıyor. Bütün vilayetlerini tanıtıyor işte.
Memnun musunuz bu durumdan?
Memnun olmasa gelmeyiz ki.
1800 yıllarında kullanılan gazete küplerini göreceğiz birazdan. İlk gazetemiz olan Takvim Vekayı gazetesinin örnekleri var burada. Şu an ise burada Takvim Vekayı gazetesi var. Sabah gazetesinin var. Şu an bundan ilk Osmanlı döneminde ilk basılan gazetenin küplerini görüyoruz arkadaşlar. Burası büyük konukların davet edildiği ve ağırlandığı yer. Şu an hazırlık aşamaları var. Cuma günkü Bitlis tanıtım günü için şu an burada büyük bir sessizlik hakim ama bu sessizliği Cuma günü Bitlis tanıtım günlerinde bozacağız. Bu salonda ise eskiden buralar dükkandı. Şu an ise salon olarak kullanılıyor. Burada eskiden dükkanlar vardı. Burada eskiden esnaflar geziyordu. Esnaflar iş yapıyordu. Şu an ise burası salon olarak kullanılmaya başladı. Yukarılara baktığımız zaman kubbe kubbe yerler var. Yani buradaki eski Osmanlı mimarisindeki dükkanlar gözleniyor. Az önceki girdiğimiz kapının eski hali, yani az önce girişte yaptığımız kapının son hali arkadaşlar. Burada gözlemlediğimiz gibi Feshane'nin son günleri ünlü eski giriş kapısı. Nish TV olarak Feshane Kültür Merkezi'nin tanıtımına son verdik. Haftaya Ordu tanıtım gününe görüşmek üzere. Nish TV takipte kalın.